Bir yudum aşkını bana çok gördün. Çöllere atıp da yüz deme bari. Vermek istemedin, istemek verdin. Kendini kendinden süz deme bari. Hem her şeyde varsın, hem hepsinde yok. Eleste tek oldun dünyada birçok. Hem ya yol diyorsun, hem hedef, hem ok. Çıktığım yokuşa düz deme bari. Beni tat diyerek sen beni tattın. Sanki beni benim için yarattın. Vuslat bile yoktu, hicrana attın. Bensiz ol, benimle gez deme bari. Tövbeye muhtaçken tövbemin ahı. Sensiz işlemedim hiçbir günahı. Madem ki sağımdan çektin eyvahı, solumda durana yaz deme bari. Güya her perdeden öte yerdesin. Ya perde yok, ya sen sana perdesin. Tamam sustum, sormuyorum neredesin. Taktığın perdeye göz deme bari. Nice dilberleri peşine takıp, kimin yolda, kimin çölde bırakıp, hadi gel der gibi uzaktan bakıp, ettiğin cefaya naz deme bari. Ettiğin cefaya naz deme bari.